Derya Karaca Kadı, Jinekoloji Onkoloji Servisi'nde servis sorumlusu olarak çalışıyorum. Sorumlu hemşireyim. Bir ay önce geçirdim. Kimden geçtiğini anlayamadık maalesef. Çünkü etrafımızda çok fazla pozitif var. Biz alanda çalıştığımız için çok fazla insanla karşılaşıyoruz. Ve aslında korunmamıza rağmen maskeyle ya da el yıkamamıza rağmen maalesef geçebiliyor. Çünkü yemek yemek için maskelerimizi indirmemiz gerekiyor. Sosyal mesafeye çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Maskelerimizin mutlaka kapalı olması gerekiyor. Eşim pozitif oldu ve iki çocuğum da test yapılmamasına rağmen o semptomları gösterdiler. Yüksek ateş ve öksürük ikisine de bir hafta boyunca devam etti. Çok ağır geçirdik. Gerçekten ölüm korkusu oldu ve yakınlarımızı kaybetme. Hani ben kendim için evet endişelendim ama aynı zamanda pozitif olana kadar geçen sürede kimlere bulaştırmış olabilirim diye de çok endişelendim. Ne kadar mesafede kimlerle çok dikkat etmemize rağmen aynı ev içerisinde hepimiz geçirdik. Çocuklarla ev içerisinde de dikkat etmeme rağmen onların da pozitif olması çok üzdü beni. Ve daha kötü olabilirler diye düşündüm. Yani evde geçirdik, ilaç kullanarak geçirdik ancak daha kötü olabilirdik ve hastaneye yatış gerektirebilirdi. Kayıp korkusu, ölüm korkusu gerçekten bizi çok etkiledi. Çok üzücüydü, gerçekten çok etkilendim ve çok ağır geçirdim. 8. güne kadar hala çok yüksek ateşlerle geçirdim bu hastalığı. Aynı zamanda şunu da düşündüm. Bu hastanede belirti verene kadar çalışmaya devam ettim. Testim pozitif çıkana kadar. Acaba hastalarıma bulaştırdım mı diye endişem de oldu. Çünkü bizim hastalarımız bağışıklığı baskılanmış kanser hastaları. Onlar için de ayrı bir endişe duydum ve gerçekten üzüldüm bu hastalıktan kendimi koruyamadığım için. Geçirmeyeceklerini düşünüyorlar. Yakınlarında olmadığı için ya da kötü geçiren olmadığı için biz içindeyiz ve arkadaşlarımızı kaybettik. Maalesef çok yakından tanıdığımız arkadaşlarımız da vefat etti ve bu durumun ciddiyetinin farkındayız. İnsanların da farkına varması gerektiğini düşünüyoruz. Geçirmeden, geç olmadan. Lütfen mesafelerine dikkat etsinler, el hijyenlerine dikkat etsinler ve maskelerini lütfen taksınlar, doğru kullansınlar.
Ben kalkayım ya.
İyiyim abi. Röportajdayız da
Ben kalkayım mı?
Ya da kendi haline gitti. Mersin direkt şeye geldi. İlahiyat masasına. Hadi görüşürüz.
Daha fazla önermiyorum.